Merhabalar. Bugün sizlere yasa dışı bahis oynamak suç mudur? Bu konudan biraz bahsetmek istiyorum. Yine danışanlarımızdan gelen birkaç soru ile başlayalım. 2018 yılında internette gezinirken bir reklam ilgimi çekti. Şahısla irtibata geçtim. Garanti maç var dedi. Ben de inandım. Birkaç defa para gönderdim. Ardından 2 yıldan fazla bir zaman geçti. Sonradan bana yasa dışı bahis cezası geldi. Bunu ne yapabilirim? Yardımcı olur musunuz? Konu hakkındaki bir diğer soru ise yasa dışı bahis sitelerinde bahis oynadım, hapis cezası alır mıyım, bahis oynamak suç mudur? Olarak karşımıza çıkmaktadır. Yasa dışı bahis oynama suçu 7258 sayılı kanunda suç olarak düzenlenmiştir. Sanılanın aksine yasa dışı bahiste oynayanlar için herhangi bir hapis cezası yoktur. Ancak yüksek miktarda kesilen para cezaları mevcuttur. Bu kapsamda bahis oynamak suç değil, kabahat olarak düzenlenmiştir. Bu nedenle yasa dışı bahis oynamanın idari para cezası yaptırımını gerektirmektedir. Yasa dışı bahis oynama fiili nedeniyle verilen idari para cezası cebri icra yoluyla ilgilisinden tahsil edilebilir. Yasa dışı bahis oynama kabahatinin cezası 7258 sayılı kanun 5. maddesi D bendinde yer almaktadır. Buna göre spor müsabakalarına dayalı, sabit ihtimalli veya müşterek bahis veya şans oyunlarını oynayanlar mahallenin en büyük mülki idare amiri tarafından belli alt ve üst sınırlar çerçevesinde idari para cezası ile cezalandırılır. Eğer ki bahis oynamadıysanız size gelen haksız cezaya tabii ki itiraz edebilirsiniz. Yasa dışı bahis cezasının iptali ancak iyi hazırlanmış bir dilekçe ve sair başvuru evrakı ile mümkün olacaktır. Bu nedenle ceza alan ve aldığı cezaya itirazda bulunmak isteyen kimsenin alanında uzman bir hukukçu ile görüşerek birlikte hareket etmesi, almış olduğu illegal bahis cezası konusunda kendisi için daha yararlı olacaktır. Ancak şunu belirtmek gerekir ki tarafınıza kesilen ceza, IP adresiniz ya da yatırdığınız paranın banka kayıtlarının incelenmesi, hesap ekstreleri ya da yasa dışı bahis oynatanın ifadesi sonucunda resmi makamlarla tespit edilmesiyle gerçekleşmişse bu halde itiraz cezayı muhtemelen kaldırmayacaktır. Bahsettiğim gibi mutlaka uzman bir hukukçuya danışmayı ve itiraz konusunda danışmanlık almayı ihmal etmeyin.